Bu hareketli ortamda size denge ve istikrar yaşatan, bize denge ve istikrar yaşatan Allah Azze ve Celle. Çocukların ilk üzerinde yaşadığımız kürenin hareketli olduğunu, oraya buraya devindiğini, yüksek hızlarla hem kendi etrafında hem güneşin etrafında hareket ettiğini öğrendiklerinde nasıl peki bu karar, nasıl biz bu sabit hali yaşıyoruz, bu durağan gibi gözüken, bizi sarsmayan bu durumu nasıl yaşıyoruz diye bu ikisini bir arada ilk başta akledişlerinde, düşünce dünyalarında toplamaya zorlandıkları, bir arada düşünmeye zorlandıkları bu durumu düşünün. Biz bunu değerlendiriyoruz, aklediyoruz. Evet, yerküre bu hızla hareket ediyor, bu hızla dönüyor ama sarsılmıyor. Arabanızın tekeri bile küçücük hızlarla döndüğü halde belli bir hıza eriştiğinde nasıl sarsılmaya başlıyor? Ne zaman? Eğer denge noktası ortasına getirilmemiş ise, eğer denge noktası kaymış ise devinen bir cisim, hareket eden bir cismin nasıl sarsılmaya başladığını hepimiz biliyoruz. Yer, yer kürede bir yuvarlak cisim ve yüksek hızlarla dönüyor. Hem kendi etrafında hem güneşin etrafında ama sarsıntı yok. Dengeye oturtulmuş. Bu denge ayarlaması tıpkı tekerin etrafında çakılan bir gramlık, iki gramlık, bazen düştüğünde ne olur ki bundan diye düşünürsünüz. O birkaç gramlık teker etrafında çakılı olan şeyler. Ama yüksek harekete geldiğinde o öyle sarsıntıya yol açar ki şaşırırsınız. İşte Allah Azze ve Celle'nin yerin orasına burasına çaktığı, köklemesine, diplemesine yerleştirdiği bu dağlar yer kürenin hareketinde bir denge oluşturmaktadır. Öyle bir denge ki denge noktasını merkeze çekmekte ve bu hareketlilik esnasında bizi en ufak sarsıntılardan bile uzak tutmaktadır. Yer zeminini size kararlı kılan Allah Azze ve Celle, bize kararlı kılan Allah Azze ve Celle ayette bunu bize nimeti olarak açıklıyor. Biz yine her zamanki gibi zaten böyle olmalıydı, bunun için de mi şükredeceydik, bunun için de mi şükredeceğim, şükredelim düşüncesiyle Allah Azze ve Celle'yi bunlara zaten yapmaya memur sanarak kendi seküler hayatımızı Allah Azze ve Celle'nin coğrafyasında ya yaşamayı sürdüreceğiz ya da gerçekten kimin yerinde, kimin ortamında, kimin havasını soluduğumuzu fark edip ona demin bahsettiği şekilde şükretmeye yöneleceğiz. وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِكُمْ. Sizi sarsmasın diye yeryüzüne bu yükseltileri, bu ravasiye dediği, وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا dediği Cenab-ı Hakk'ın. Bu bildiğiniz yakınlarda Bir ülkenin seçilmiş lideriyken içeri atılan bir kimsenin soy ismi de bu kelimeyle ilişkilidir. Mursi diye, köklü sabiteli demek, dibine kadar uzanmış, kararlı demek. Allah Azze ve Celle dileriz onu da o şehrin, o beldenin, o ülkenin köklerine yerleştirmiş olsun ve oranın kalıcı, o insanların kalıcı bir tercihi olarak Allah'tan yana, Allah Azze ve Celle'nin kudretinden yana ki biz kendisini her fırsatta hem de öyle bir ülkede, daha henüz dönüşüme açılmış bir ülkede Allah Azze ve Celle'ye saygılı, ona karşı korku dolu bir halde gördük. Bu kelimeyi Kur'an'da her gördüğümde onun ismini hatırlıyorum. Çünkü onun ismiyle de belki bu kelimeyi daha bir öğrenmiş olduk. Allah Azze ve Celle işte bu dağları yeryüzünde nasıl mursi yaptığını bize gösteriyor ve bu bir hayat ve bu bizim hayatımızın bir parçası. Gün gelecek bunları yıkacak.